Herkese merhaba, yeni videoya karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Netflix'te çıkan ilk yerli filmimiz olan Yarına Tek Bilet. <laughs> Çok böyle dehşetül vahşet, benim böyle yaka silktiğim bir film oldu. Neyse, onun öncesinde ben bu videoyu çektim. Yani o filmle ilgili yorumdan, yorumumdan bahsettiğim, hani filmle ilgili fikrimi anlattığım bir video çektim. Sonra videoya bir baktım, yarısı farklı renk. Yani kafamın üstü ayrı bir renk, <laughs> altı ayrı bir renk. Nasıl öyle oldu hiç bilmiyorum. O yüzden tekrar çekmem gerekti. Her neyse, kısa bir video olur diye düşünüyorum. Bu arada bildiğiniz gibi videolar bayağıdır gelmiyor. O da benim kafamın dağınık olmasından kaynaklı. Hiçbir bahanem yok. Sadece kafam dağınık. Şu şeyin başına geçecek hal bulamıyorum. Özellikle yazın zaten hem şey diyorum ben, çok fazla boş vaktim var, daha fazla çekersin ama e, klimanın sesi kameradan çıkıyor, vantilatörün sesi kameradan çıkıyor ve şu an böyle hani şakaklarımdan falan böyle ter inecek yani. O kadar sıcak hava. O yüzden hani bu havada böyle bir şeyler anlatacak mecaliniz olmuyor. Neyse, anlatacağız artık. Ee, bugünkü konumuz dediğim gibi Netflix'teki filmimiz olan Yarına Tek Bilet. Film başından sonuna kadar hiçbir anlam veremediğim, sırf böyle çekilmek için çekilmiş bir filmdi. Konusundan bahsedeyim ilk olarak. E, Dilan Çiçek Deniz'le bu Medcezir'de o Orkun'u oynayan, kötü çocuğu oynayan tip var yani filmde. Arkadaş grubuyla birlikte izledik biz. İrem'le Melis'e de buradan selam olsun. Her neyse, açtık filmi, bir buçuk saatlik bir filmdi. E, filmi de böyle bölümlere bölmüşler. Bölüm bir, bölüm iki, son bölüm falan diye böyle bir sürü bölüme bölmüşler ve son bölüm var ardından. E, tren yolculuğunu anlatıyor. Sanırım Ankara'dan, yani İzmir'e geliyorlar ama Ankara'dan geliyorlar galiba. Çok uzun saatler süren, on dokuz saat miydi, on beş saat miydi neydi? Bayağı uzun saat sürecek bir tren yolculuğu bu. İşte erkek giriyor, e, esas olanımız tren şeyine, e, vag- vagon da değil, neydi? Ya bunların kompartmanına giriyor. Kıza da diyor ki orası benim yerim, hani benim yerime oturmuşsun. Kız kalkıp karşısına oturuyor. Ondan sonra diyor çocuk işte orası da benim yerim. Kız öteki tarafa oturuyor. Orası da benim, orası da benim. Yok bilmem ne. Meğerse çocuk arkadaş grubuyla birlikte almış o kompartmanın biletlerini, arkadaş grubu da bunu ekmiş. O yüzden tek başına gidiyor. Neyse, başlangıçta kız erkek kıza sorular soruyor. İşte nereye gidiyorsun? Nereden şey yapıyorsun? Neden bilet almadın? Neden benim yerime oturdun? Ters gidemiyor mu? Düz gidemiyor mu? Düz yürüyemiyor mu? Yok bilmem ne falan filan. Sürekli olarak sorular soruyor, tamam mı? Kızı da tam bir şey tavrı içinde görüyoruz. Ay konuşmak mı istiyorsun yani? Ben seninle konuşmak istemiyorum ki. Neden muhabbeti uzatmaya çalışıyorsun ki? İşte tamam keselim artık falan şeklinde. Böyle işte ya ben müzik dinliyorum, beni rahatsız etme falan şeklinde böyle ters bir hava içerisinde. Yani çocuğu böyle hani bir o yandan tokatlıyor bir bu yandan tokatlıyor gibi öyle bir hal içerisinde. Siz diyorsunuz ki hani kızın bu kadar sert yapmasına gerek yok. Çocuk da niye lüzumsuz meraklı? Yani Şey falan olur, ne bileyim bir... Ben zaten öyle insanlarla hiç konuşamam. Böyle işte toplu taşımaya binersiniz de teyze falan şey yapar ya işte. İşte bu havalarda böyle değil mi? İşte ya evet falan der. E sen kaç yaşındasın kızım? <laughs> Sana ne yani? Hiç öyle muhabbetleri falan devam ettiremem. Konuşmak istemem zaten yolda. Hiç öyle bir merakım yoktur falan. Neyse öyle salak bir şeyin içerisinde bunlar. Psikolojinin içerisinde. Ve işin tuhaf tarafı çocuk soruyor soru. Kız bunu tersliyor. Tamam okey. Birkaç saniye sonra kız şey diyor. E sen nereden şey yapıyorsun? Arkadaşların seni niye ekti? Nereye gidiyorsun ki? Onlar niye gelmediler ki? Neden birlikte aldınız ki? Yok bilmem ne falan diyor. Çocuk da şey diyor. Konuşmanın ne gereği var ki? Uzatmanın ne gereği var ki? Bence birbirimize soru sormayalım. İki saniye önce sen merak ediyordun. Ha kızın dili açıldı dur bakayım anlatayım falan filan desene. Hayır. Yani bunlar şey oluyor. Sürekli olarak durup durup bir birine zıtlaşıyor. Bir öteki ötekine zıtlaşıyor. Kavga ediyorlar. Trenden iniyorlar. Trenin öteki durağına kadar taksiyle gidiyorlar falan böyle saçma sapan. Hani şey bunların e, harcayacak çok paraları varmış. Hiç de bir dertleri yok yani. Yoksa insan bununla uğraşmaz çünkü. Böyle abuk subuk bir şey silsile halinde. Şeyi kabul edebilirim. Hani bütün bir e, filmin tren yolculuğunda geçmesini, sadece iki ana karakter olması ve onun dışındaki kimsenin hani ya onun dışındaki herkes figüran işte. Biri çay getiriyor, biri bilet satıyor falan şeklinde öyle figüranlar. İki tane oyuncumuz var sadece. Onun dışında kimse yok. Hani hiçbir önemi yok onların. E, hikaye de onların üstünden dönüyor. Bunu kabul edebilirim. Hatta keyifli de olabilir. Ama eğer bununla ilgili bir hikaye yazılmış olsaydı gerçekten. Bunlar şey demişler. İki kişi olsun bir de tren olsun. <laughs> Biz film çekelim demişler ve çekmişler. Bence hiç olmamış. Ama neyse e, azminiz takdire şayan. Ama yani Netflix'teki ilk yerli filmimiz falan diyorlardı. Yani Netflix'e ilk yerli film olarak bununla mı girmeliydik biz diye düşünüyorum. İşte şey falan diyen de olacaktır. İşte böyle yapımları, şeyleri, projeleri desteklemek gerekiyor falan. Bunun neyini destekleyeyim ki ben yani? Bunu çekip sonra şey mi dediler? Ya evet ya çok iyi oldu. <laughs> Kimin fikriydi bu? Konumuz da şu şekilde. Bunlar tren yolculuğuna başlıyorlar. Erkek karakter diyor ki kıza. Benim diyor işte bir eski sevgilim var, sevdiğim. Ondan sonracığıma ben diyor onun e, benim diyor eski sevgilim var. Evlenecek diyor. Ben diyor İzmir'e onun düğününe gidiyorum diyor. Gideceğim diyor. Nikaha diyor şey yapacağım. Hani e, şiir okuyacağım ona. Kız bana geri dönecek. Hayalperestliğe bakar mısın? Bir şiir okuyacaksın. Kız da diyecek ki o ne kadar şi- şair bir erkek diyecek. Buna geri dönecek. Neyse. E, erkeğin kafasındaki plan bu. Öğreniyoruz ki kız da böyle bir nikaha gidiyor. O an zaten aklınıza şey diye düşüyor. Yüksek ihtimal bunlar aynı nikaha gidiyorlar diyorsunuzdur yani. Ben demiştim çünkü izlerken. Neyse.
Ee, bunların böyle sürekli olarak dır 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 konuşmaları şeklinde ilerleyen bu silsile içerisinde biz öğreniyoruz ki bunlar birbirlerinin eski sevgililerinin nikahına gidiyorlar. Yani onun erkek arkadaşıyla bunun eski kız arkadaşı evleniyorlarmış. Bunlar da iki düdük olarak <laughs> oraya gidiyorlar nikah şey diye işte. Herhalde biri ağzına sıçacak, öteki de diyecek ki ne olur bana geri dön. Ee, kızın da döneceğini düşünüyor. Anlamadım yani. Neyse, böyle bir plan içerisinde bu yolculuk ilerliyor ve sürekli birbirlerine şeyden bahsediyorlar. Aa sen o kız mısın? Aa sen o çocuk musun falan. Bu insanlar da işte yani çocuğun eski sevgilisi kız karakterin yakın arkadaşı. Ondan sonracığıma kız karakterin erkek arkadaşını da çocuk biliyor. Hani şey gibi düşün yani Ali ile Fatma gibi düşün. Bunların sevgilileri işte Mehmet'le bilmem kim. İşte Mehmet'i Ali tanıyor, Fatma'yı öteki tanıyor falan filan ama birbirleriyle ilgili daha öncesinde ne bir paylaşım görmüşler, ne senin sevgilin kim ya bana bir fotoğrafını göster demişler. Böyle böyle saçma sapan, hani eski dönemde falan olsa diyeceğim ki yani böyle bir teknoloji yok. Nereden görecekler hiç karşılaşmadılarsa. Ama şu an biz hani ne bileyim işte biraz hoşlandığım bir insan olur, arkadaşının biraz hoşlandığı bir insan olur. Onu yedi ceddine kadar buluyorsun Instagram'dan da diyorsun ki onun dıdısının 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 falancası bilmem kimle çıkıyormuş diye bunu tespit edebiliyorsun. Bu teknolojideki şeyde, çağda bunlar birbirlerinin yakın arkadaşları, sevgililerini hiç görmemişler ama şeyleri biliyorlar. İşte sen vaktiyle arabayla kaza yapmışsın, sen uçurumdan atlamışsın, sen oradan uçmuşsun, işte ee, çok fena kavga etmişsiniz, falanca da tatile gitmişsiniz falan filan, her şeyi biliyorlar. Çünkü sevgililer anlatmış işte Ayşe böyle yaptı, Mehmet şunu dedi falan filan diye her şeyi anlatmış ama hiçbir fotoğraf göstermemişler. Onun da kaşı gözü kara, saçı bilmem ne falan dememişler. O yüzden bunlar tren yolculuğunun yarısına kadar falan birbirlerinin kim olduğunu anlamıyorlar. Ve şey hani biz işte ha çok dertliyim, aa vah vah falan şeklinde o yolculuğa devam ettiklerini görüyoruz. Ee, yolculuk devam ettikçe de bunlar böyle itişip kakışmalı ve bir yandan sevişmeli falan şekilde bir ilişki içerisindeler. Yani hem böyle birbirlerinden nefret ediyorlar gibi bir hakaret silsilesi var, hem de şey mevzusu var. Yani sen de boş değilsin, seninle de bir fingir destek güzel olur aslında falan havası var. Neyse, filmin sonlarına doğru o sahneleri de görüyorsunuz zaten. Ee, bu Netflix ya da işte çeşitli platformların, yani televizyon dışındaki platformların ortaya çıkmasıyla falan işte bu seks sahneleri, ne bileyim e, genel cinsellik, uyuşturucu, içki falan filan daha böyle şey yapılmak isteniyor. Yani dizilerin içine yedirilmek isteniyor Türk yapımlarında. Tamam, okey, hiçbir şikayetim yok, yapılsın yani bu. Ama e, hiçbir gözlemcilik şeyi olmadığını fark ediyorum ben. Sadece bununla ilgili de değil bu. Yani e, cinsellikle ilgili hiçbir sahneyi çekemiyorlar. E, ne bileyim Böyle kuytu karanlık bir yerle ilgili bir şey çekemiyorlar. Cinayet çekeceklerse onu çekemiyorlar. Daha öncesinde işte The Killing diye bir dizi izlemiştim ben, dört sezonluk. Ee, onun mesela Türk uyarlaması var. Nurgül Yeşilçay ile Engin Altan Düzyatan oynuyor. İlk bölümde biz bir ceset bulunduğunu görüyoruz ve ceset ormanlık bir yerde bir gölde bulunuyor. Onlar işte yani yurt dışındaki yapımda bunu izlediğinizde falan karanlık ortam, böyle orman şeyi, Seattle havası, yağmurlu, sürekli sis var falan filan. Öyle bir ortamı yaratmışlar çekimde. Hiçbir problem yok. Bizimkiler yapacaklar. A, sanırsın şey böyle stadyum futbol maçı yapılacak orada. Her yerden ışıklar basılmış ormana falan. Bunlar ceset arıyor fenerle falan. Fenere gerek yok. Aydınlatma yeterince iyi bence. Hani ormanda kimin fikriydi o aydınlatmaları yapmak, yapmak falan filan. O yüzden hani belli sahneleri çekerken bir gözlemcilik olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Cinsel sahnelerde de biz bunu nasıl yapıyoruz? İşte çok çok koyalım, çok çok koyalım, bol bol çekelim, bütün sahneleri de koyalım. Yani hiç kesip kırpmayalım. Bu filmde şey çekmişler. Şimdi ağzımı bozacağım. <laughs> Yani bir seks sahnesi çekmişler. Film hani bir buçuk saatse bir saat seks sahnesi falan gibi böyle çekmişler. Hani öyle çekmişler, böyle çekmişler. Ya küçücük kompartımandasınız. Ne, neler yapmış olabilirsiniz ki orada yani? İşte kız kız böyle, çocuk öteki türlü, on, on, dört duvar var. Hani kızlar bunların birbirlerine yaslamadıkları <laughs> duvar yok yani. Hani öyle çekmişler, çekmişler ve çekmişler. Yan kompartmandan da kimse orayı dan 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 vurup aga siz ne yapıyorsunuz dememiş. Bunlar uzun uzun çekmişler ve siz işte uzun uzun böyle görüyorsunuz bunu. O sevişmişler, daha daha sevişmişler, çok çok sevişmişler falan. Ya tamam göster işte, soyunmuşlar, sevişmişler de sonra bitir yani, ne bileyim açıyı değiştir, cama çevir, ondan sonra işte araya bir renk sok, bir şey yap falan. Biz anladık sonrasını. Bütün detayıyla görmek istemiyoruz. Porno değil sonuçta bu. Ama hani seks sahnesi mi çekiyoruz? Her yerini çekelim falan <laughs> şeklinde bir kafayla böyle çekilmiş o da. Neyse. Ee, çok destekliyorum ama ben böyle şeyleri çok destekliyorum. İşte Türk e, yapımlarının da böyle platformlar falan. Hayır, böyle çekilmesini desteklemiyorum. Şimdi uydurmayayım. Gelip de kimse bana işte bu şeylerde destek olmamız gerekiyor falan demesin. Ben olmayacağım çünkü. Çünkü beğenmedim. Ne konusunu beğendim, ne işte ilerleyişini beğendim, ne şeylerini. Ya şey çekilebilir bak, sakin böyle, çünkü e, Netflix'te işte yapımların yayınlanabilmesi için bir standart var. Yani kamera için standart var, ışık bilmem nesi ekibi için standart var. Hani o standartlarda çekmeleri gerekiyor. O yüzden de görüntü belli bir kalitede çıkıyor. Yani filmin her şeyi dandik olsun, görüntüsü dandik olmuyor.
Ee, şey güzel, işte görüntüler güzel, mekanlar bilmem neler falan, aa çok güzel yapılabilir falan filan. Dediğim gibi iki kişi üzerinden bütün hikaye dönebilir. Sadece bir trende geçebilir. Kabul, çok kabulüm yani bu. Ama o kadar çok mantık hatası var ki yani bunların treni kaçırıp taksiye koşması, birbirlerini hiç daha önce tanımamış olmaları, işte şiir okuyacağım bana dönecek kafasındaki o hayalperest halleri, ondan sonra önce bir konuşmak isterken sonra ötekinin onun ağzına sıçması falan filan, bunları hiç anlamlandıramadım ben. Ee, izlemezseniz de bence çok da bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Benim filmle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Onun dışında da geçtiğimiz gün e, birinci baskısını bulduğum, sahaftan aldığım bir kitaptan bahsedeceğim size. Karanlık Ateş. Bu Ateş serisinin ilk kitabı. Ateş serisi de eğer bilmeyenleriniz varsa işte Epsilon'dan çıktı sonra Artemis'e geçti falan şeklinde öyle bir mevzu oldu. Ve Epsilon'dan çıkan kitapların şu an hiçbir yerde baskısı yok. Hiçbir sitede yok. İşte sahaflarda yok bilmem ne. E, sahaflarda arattığınızda da fiyatı kırk liradan doksana doğru çıkıyor. Baskısı yok diye gözünü oymuşlar onun da. Bunu ben e, on beş liraya buldum. Çok hesaplı buldum. Ondan sonra da dedim ki sen bu kitabı okumuştun, o yüzden bence al kenara koy. Eğer merak ediyorsanız da bu serinin dört kitabını okudum ben. beşinci kitaba başlayamadım henüz. Ona da inşallah başlayacağım. Ee, isterseniz bunu da yorumunu çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir seriydi. Okuması da keyifliydi. Onun dışında da böyle çok e, alışmadığınız şeyler falan filan oluyor. Yani özellikle karakterler çok alışıldık tipler değil. O kısmı güzeldi. Bununla ilgili de bir yorum çekebilirim. Ee, elimde şu an okuyacak çok fazla kitabım var. Yüksek ihtimal yarın da bir kargo gelecek. Ee, o kargoyu da açabilirim. Gerçi çok az bir şey gelecek ama isterseniz ayrıca bir videoda onu da gösterebilirim. Her neyse. Ee, hiç şey falan demek istemiyorum. Umarım bunu da yakın zamanda okurum, bunu da yakın zamanda okurum. Çünkü eskisi gibi okuyamıyorum. Okumuyorum yani. Bayağı bu, bununla yüzleşelim. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde bir gün üstüme bir nur iner de ben tekrar okumaya başlarım diye düşünüyorum. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Umarım siz yeni videoya kadar daha çok kitap okuyabilirsiniz. Ve ben bu şeyi, filmi sevmediğim için yüksek ihtimal yüzde doksanınız falan ben sevmediğim için gidip izleyecektir. Ben söyleyeceğimi söyledim. Günah benden gitti. Gerisi sizin probleminiz. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.